Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle harika bir videoyla karşınızdayız. Tabii ki canavarlara yemek yedirme böyle biliyorsanız, yani çok güzel bir oyun bu. İşte böyle. Burada yemeklerimiz var. Durun arkadaşlar. Yolumu şaşırdım. Hemen girelim yeniden oyuna. Tamam. Karpuz. Meyveler seçeceğim. Meyvesiz hayat olmaz. Sonra bu. Sonra bu. Tamam, meyveleri seçtim. Bunların hepsini su yapacağım. Hepsini ilk önce bir su yapalım. Tamam. Şimdi bu tattan da katalım. Bu tattan da, bu tattan da. Koyalım. Bim. Arkadaşlar, şimdi buradan da sıkıtalım. Taştı. Yeter artık. Şimdi sana ben marul. Karpuzu ye canım. Bunu da yeme. Bunu ye. Şimdi domates. Başka? Yok başka. Dur, bir şey unuttum. Galiba havuç. Tamam. Şimdi tıt tırı tıt tıt tırı tıt. Bir bu bu. Parça pinçik yaptım. İki parça. Tamam. Arkadaşlar az önce konuşmadığım için çok özür dilerim. Şimdi başlıyoruz. Ya bunları şimdi tavada pişirmem lazım. Çok güzel olacak. Koy, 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 koy. Fıkır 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 fıkır. Tamam arkadaşlar. Hepsi pişti. Tamam. Şimdi bunlara birazcık ketçap, birazcık acı, birazcık limon, birazcık acı, birazcık ketçap, birazcık mayonez, birazcık tuz, birazcık da bu. Tamam.
Sipariş edelim. Bunu üç. O senin baban ne ya? Şöyle göstereyim. Ay. Çok kötü arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Bye bye diyorum ve bye.